Herkese merhabalar, herkese selamlar. Sevgili gençler, değerli öğrencilerimiz, kanalımızın değerli takipçileri, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzda iki konu üzerinde duracağım. İki konu üzerinde konuşacağız. Birincisi, şimdi bildiğiniz gibi malum üniversiteler açılıyor. Üniversite eğitiminin veya genel olarak eğitimin sorunlarıyla ilgili bir şeyler söylemek lazım. Özellikle yeni başlayan, bu sene tercih yapan, üniversiteye başlayan arkadaşlarımızla ilgili kısa bir hasbihal edelim. Eğitim sistemimizin, üniversite gençliğimizin, üniversitelerimizin birka, birkaç önemli sorunun üzerinde burada durmak istiyorum. Videomuzun ikinci bölümünde ise arkadaşlar, yeni bir eğitim öğretim yılının başlangıcında YouTube Üniversitesi kanalı olarak ne gibi yenilikler düşünüyoruz, ne gibi bu dönem içerikler üreteceğiz. Hem e, bu yazın bir değerlendirmesi hem de yapacağımız yeni çalışmalarla size güzel müjdelerimiz var. Hangi dersleri bu dönem e, vereceğiz? Bunlarla ilgili konuşacağız. Öncelikle e, eğitim öğretim yılı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Özellikle e, bu sene tercih yapıp da yazdan beri biliyorsunuz Y K S tercihleriyle ilgili e, hukuk fakültesi, e, siyaset bilimi kamu yönetimi, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler bölümleri e, genel olarak e, Y K S tercihleriyle ilgili ve yine e, yatay geçişlerle ilgili M Y P ve e, not ortalamasıyla yatay geçişlerle ilgili bir, bir dizi e, video hazırladık. E, ilginiz, e, desteğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu anlamda e, yani YouTube Üniversitesi'nin e, yeni dönemde yapacağı şeylerle ilgili konuşacağız. Ama öncelikle dediğim gibi yeni eğitim öğretim yılı e, hayırlı olsun hepimize, hem e, meslektaşlarımıza, akademisyen arkadaşlarımıza hem de öğrencilerimize bu anlamda hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Ama e, realist olmakta e, fayda var arkadaşlar. E, Türkiye'de eğitim sisteminin ciddi sorunları var. Yani kümülatif olarak, birikimli olarak on yıllardır devam eden önemli sorunlar var. Ama son dönemde bu sorunların daha belirgin, e, gözle görülür hale geldiğini, ete kemiğe gür, e, büründüğünü ve giderek ağırlaştığını artık yalnızca ben söylemiyorum. Herkes bunu söylüyor. Bu bir gerçek. Bunun altını çizmek lazım.
Yani hem e, orta öğretim e, sisteminden kaynaklanan, yani aşağıdan gelen eğitim sistemiyle ilgili, yani bu işte L G S her sene adı değişen L G S, Y K S, e, L G S e, sınavları, yani liselere geçiş sınavları e, ile ilgili, e, yani liselere geçişle ilgili önemli sorunlar var. Yine eğitimin içeriğiyle ilgili, yani eğitim sisteminin işte e, öğrencileri yarış atı gibi yalnızca sınavlara hazırlaması ve e, eğitsel, kültürel anlamda bir takım e, ciddi sıkıntıların bulunması da bir gerçek. E, tabii e, yani bu sorunlar yeni değil ama bugün daha belirgin, gözle görülür hale geldiği için bunların üzerinde bir eğitim öğretim yılının başında konuşmakta fayda var. Yani gerçekten zor. Yani e, Türkiye'de ekonomiyle ilgili, hukukla ilgili birçok konuyla ilgili önemli sorunlar var ama ben ya bunların hepsi hallolabilir. Yani ekonomi, Türkiye güçlü bir ülke, ekonomisini vesaire diğer sorunlarını bir şekilde çözebilir. Ama hukukla ilgili sorunlar, eğitimle ilgili sorunlar gerçekten e, yani bugünden gelecek nesillere e, maalesef e, olumsuz miraslar bırakacak şekilde devam eden e, etmesi e, muhtemel sorunlar. Tabii biz burada eğitimle ilgili şimdi konuşuyoruz ve e, eğitimle ilgili dediğim gibi orta öğretim düzeyinde ve e, üniversite eğitimi düzeyinde çok ciddi sorunlar var. Yani e, iki milyon civarında insanın, genç e, nüfusun üniversiteler önünde yığıldığı ve bunlar içerisinde e, gerçekten hani okunası kaliteli kontenjanların sınırlı olduğu, işin bir yarışa döndüğü, aslında eğitim bir hak iken, temel bir hak iken bunun bir yarışa döndüğü bir dönem yaşıyoruz. Yani bu on yıllardır böyle. Bugün biraz daha bu sorunlar belirginleşti dediğim gibi. E, dolayısıyla yani üniversite gençliğinin e, bu anlamda önemli sorunları var. Yani ekonomik sorunlardan kaynaklanan e, bir, bir dizi sorun. Yani bugün gerçekten e, Allah ailelere yardım etsin. Büyük şehirlerde, İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde yani ev tutup e, orada e, barınma imkanlarının sağlanması, yani malumunuz yurt imkanları herkes için e, söz konusu değil, sınırlı bir e, imkan. Onun için yani ev tutma, kiralama vesaire, yani e, barınma sorunları üniversite gençliğinin e, çok önemli bir sorunu olarak ortaya çıkıyor. Ailelerin de gerçekten ekonomik anlamda bu e, bu şekilde e, çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Yani siz gençlere, e, özellikle yeni kazanan, e, başlayan arkadaşlarımıza söylüyorum. Yani ailelerinize mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışın. Gerçekten ekonomik olarak e, Türkiye e, çok zor bir dönemden geçiyor. Yani bunun aileler yansımalarını aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Zaten bunu yaşıyorsunuz. Onun dışında eğitim sisteminin yani niteliğinden kaynaklanan, daha doğrusu niteliksizliğinden kaynaklanan çok ciddi sorunlar var. Yani bugün e, dört e, tane e, dört net yapıp matematik neti yapıp işte e, matematik öğretmenliğini kazanan e, kazanma gibi bir gerçeklikle karşılaşıyoruz. Hatta geçen bir profesör arkadaşımız e, sosyal deney olarak üniversite sınavına girmiş ve fizikten e, eksi puan yapmasına rağmen, yani yanlışları doğrusundan daha fazla olmasına rağmen fizik öğretmenliğini e, kazanma durumunda olmuş. Yani bu çok saçma bir şey. Yani böyle bir e, sosyal deneyle bunun ispatlanması da tabii ki ayrı bir konu. Evet, eğitimle ilgili ciddi ciddi sorunlar var. Yani bugün işte her e, ilde üniversite açılması, e, yani bunların çoğu e, belki lise, lise düzeyinde yani eğitim veren yerler. Yani bunlar yanlış politikalar. Bunların e, kaliteyi düşüren, yani üniversite eğitimi dediğimiz universal düzeyde, evrensel standartlarda eğitim veren yerler demek, e, mekanlar demek. Ama her ilde üniversite açmanın e, nasıl bir yaklaşma olduğunu ben anlamış değilim şahsen. Ve e, bu kaliteyi düşüren bir e, e, mesele. Yani hem akademik personelle ilgili çok ciddi sorunlar var, niteliğiyle ilgili çok ciddi sorunlar var. Yani dünya e, üniversiteler sıralamasında ilk bine, beş yüze giren kaç üniversitemiz var? Buradan bakarsanız. Veya üniversite rektörleri de dahil akademisyenlerin e, ne kadarının yurt dışı yayını var? E, e, S S S yayını var. Yani yurt dışı yayınları var. E, ve e, yani nitelikli yayınları var. Bunlara bakarsanız arkadaşlar, bu sıralamalar yayınlanıyor her sene. Bunlara bakarsanız gerçekten üniversitelerimizin çok ciddi e, sorunlarla karşı karşıya olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu ülkede Milli Eğitim Bakanı olmak da zor. E, Allah bizi Yusuf Tekin dostumuza e, kolaylık versin. Yani dostumuz diyorum çünkü hem e, mülkiyeden e, arkadaşım hem de e, uzun yıllar, üç dört, üç beş yıl e, Cumhuriyet Üniversitesi'nde beraber araştırma görevlisi olarak aynı odayı paylaştık. Yani bir dostluğumuz var. Allah yardımcısı olsun diyorum yani ama gerçekten e, zor yani eğitim sistemiyle ilgili sorunlar bence en önemlisi ve en ciddisi. Ve e, bu konuda çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Yani kısaca burada eğitim sistemimizle ilgili yani realist olmak lazım. E, önemli sorunların altını çizmeye çalıştım. Bu videonun içeriğin ikinci kısmında arkadaşlar artık e, bu kadar çok üniversite var Türkiye'de. iki yüzün üzerinde üniversite var. E, bir de biz üniversite kursak herhalde bir şey çıkmaz diye düşündük. Biz, ben kendi üniversitemi kurdum, YouTube Üniversitesi. Burada bildiğiniz gibi başta Siyaset Bilimi, Kamu Yönetimi bölümü olmak üzere e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi gibi hani bu sosyal e, bölümlerin e, dersleriyle ilgili içerikler üretiyoruz.
Yine hukuk fakültelerinin e, dersleriyle ilgili, özellikle kamu hukuku dersleriyle ilgili içerikler üretiyoruz. Şu ana kadar arkadaşlar hukukun temel kavramları, kamu yönetimine giriş, anayasa hukukuna giriş, Türk anayasa hukuku, siyaset bilimine giriş, e, idare hukuku, e, bilimsel araştırma yöntemleri, yerel yönetimler bir ve yerel yönetimler iki, yani Türkiye'de yerel yönetimler olmak üzere e, yedi dersin e, ne yaptık? on dört haftalık e, ders konu anlatımları ve vize final sınav çalışma soruları olmak üzere e, içerikler hazırladık. Bunları oynatma listeleri halinde kanalımızda bulabilirsiniz. E, istifade, istifade edeceğinizi düşünüyorum, öneriyorum. Bir de arkadaşlar bu yeni dönemle ilgili, tabii bu yaz da çok yoğun çalıştık. Dediğim gibi Y K S tercihleriyle ilgili, yatay geçişlerle ilgili e, güzel videolar olduğunu, yani tepkilerden güzel olduğunu anlıyorum. Son derece desteğinize de teşekkür ediyorum. Son derece çok izlendi ve e, takdir gördü. E, yorumlarınızdan bunu anlıyorum. Bir de arkadaşlar bu dönem özellikle siyaset bilimcilerle ilgili, siyaset felsefecileriyle ilgili, hani bu e, siyasetname başlıklı oynatma listemizle ilgili içerisinde yayınladığımız Thomas Jefferson, e, Hegel gibi önemli ise isimler üzerinden e, e, bu e, siyaset bilimi videolarımıza devam ettik. Bunları da e, izlemenizi e, tavsiye ediyorum. Gelelim bu dönemle ilgili yeni bir eğitim, eğitim öğretim dönemi başlarken e, ne gibi yenilikler düşünüyoruz? Öncelikle bu dönem arkadaşlar e, benim vereceğim ders ceza hukuku genel hükümler dersi. Hem hukuk fakülteleri hem de İktisadi İdari Bilimler Fakülteleri bölümleri, siyaset, Siyasal Bilgiler Fakültesi bölümleri içerisinde e, ceza hukuku genel hükümler dersi e, var. Bunlarla ilgili hem on dört haftalık e, e, konu anlatım videolarını hem de vize ve final soruları çalışma videolarını hazırlıyorum. Bunları hemen birka-, e, birkaç gün içerisinde ilk videomuzu, ilk ders videomuzu yayınlamış olacağız. Tabii YouTube Üniversitesi yalnızca benden ibaret değil. Hem e, asistanım Sütlaç e, bizimle beraber olmaya devam edecek. Hem de e, aramıza yeni arkadaşlarımız, e, akademisyen arkadaşlarımız katılıyor. İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor e, Eyüp e, hocamız, e, Eyüp Zengin hocamız bu dönem iki dersle sizlerle birlikte olacak. Bunlar e, özellikle kamu yönetimi, e, ÇEKO ve diğer bölümler için önemli dersler. Kamu personel yönetimi birinci dersimiz. İkincisi de e, iş hukuku, kamu personel yönetimi ve iş hukuku derslerini bu dönem Profesör Doktor Eyüp Zengin hocamız sizlere hem konu anlatımları hem vize final e, çalışma soruları videoları olarak sizlere takdim edecek. Arkadaşlar bu dönem anlaşıldığı üzere üç dersimizle sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi ceza hukuku hukuku genel hükümleri ben veriyorum. İş hukuku ve e, kamu personel yönetimi derslerimizde Eyüp hocamız verecek. Bunun dışında tabii yalnızca burada e, ders içerikleri değil, yani üniversite sistemiyle ilgili, akademik camiayla ilgili, e, yine yüksek lisans, doktora yapma veya e, bu e, derslerini verdiğimiz bölümlerin içerikleriyle ilgili merak ettiğiniz konularda da videolar yapmaya devam edeceğiz. edeceğiz. Yine sosyal, kültürel içerikli, siz gençlere yönelik videolarımız burada devam edecek arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olma, beğenme, paylaşma gibi etkinliklerle katkıda bulunmanızı bu anlamda istirham ediyorum. Bunu bekliyoruz. Onun dışında bir de arkadaşlar bu dönem katıl butonuyla eğer kanalımıza abonelik yapı, abone olursanız, katıl butonu aboneliğine ne katılırsanız bu anlamda size ekstradan işte P D F paylaşımları, e, deneme, soru e, cevap paylaşımları gibi ekstra, yani katıl butonuyla e, destek olan arkadaşlarımıza yönelik daha özelleştirilmiş içeriklerle de sizlerle birlikte olacağız. Evet, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Hem akademisyen arkadaşlarımıza hem de siz öğrencilerimize, sevgili gençlere. Bizi izlemeye devam edin. YouTube Üniversitesi'nden ayrılmayın. Burada dediğim gibi sürpriz içeriklerle, sizlere faydalı olmayı hedefleyen içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Evet, benim söyleyeceklerim e, bu dönemin, eğitim öğretim e, döneminin ilk videosunda şimdilik bunlar. Hemen birkaç gün içerisinde arkadaşlar bahsettiğim ceza hukuku genel hükümler, e, kamu personel yönetimi ve iş hukuku derslerinin ilk videolar, içerikleri sizlerle olacak. Lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın diyerek şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.